Türk savunma sanayisinin kilit şirketi Baykar yeni bir anlaşmaya imza attı. Ortak araştırma, geliştirme ve üretime yönelik işbirliği sözleşmesi Baykar'ın sosyal medya hesabından duyuruldu.
Türkiye'ye gelen F on altı üretecek olan şirket yetkilileri gelip tesisleri incelemişti.
Hı hı.
Burada yapabilir mi?
Yapabilir miyiz?
Yani benim gördüğüm e, Türkiye sıraya girmek istemiyor. Yeni alınacak olan, e, üretime girecek olanların tamamının buraya gelmesini istiyor. Burada yapılmasını istiyor. E, bu imkan ve kabiliyet var.
Ülkemizin savunma sanayi alanında nerelere geldiğini hep birlikte izliyoruz. Zor değil, imkansızı başardığımız bir süreçteyiz. Ya var olacaksın ya da yok olacaksın. Günümüz teknolojisinde eskisi gibi sadece tüfekle, el bombasıyla savaş olmuyor. Öyle bir dönemdeyiz ki sadece teknoloji konuşuyor ve yaptığınız ürünler emperyal güçlerin yaptıklarının hep üzerinde olmak zorunda. Aksi halde cephede yenilmeniz hiçten bile değil. Türk devlet haklı. Gerçekten öyle bir plan kurmuş ki bu plana baktığımızda gün geçtikçe hayran kalmamak elde değil. Daha seksenli senelerde, yani rahmetli Özal döneminde Öncel projesiyle bırakın F on altı satın almayı, F on altıların en revaçta olduğu dönemde Amerika'ya öyle bir oyunla getiriyor ki Türkiye'de F on altı üretilmesine evet diyor. Tabii daha sonralarda Türkiye'nin planını anladıklarında da çok pişman oluyorlar. Fakat iş işten geçmiş oluyor. Sebebi de Türk mühendisleri F on altı gibi muhteşem bir uçağın yapımını A'dan Z'ye kadar öğreniyor. Hatta buna motorda dahil. Çünkü motorda yine o dönem kurulan T E I tarafından üretilmeye başlanıyor. Üretilen uçaklardan Mısır'a bile satılıyor. Yani Amerika, ben F on altıları Amerika'dan getirmeyeyim. Madem burada ortak bir fabrikamız var, Türkiye daha yakın, Türkiye'de üretilsin ve Mısır'a satılsın. Ona da tamam deniliyor. Bu arada Türkiye habire F on altı üretiyor ve mühendisler bir bir yetişiyor. Tabi ilerleyen dönemde Türkiye bu mühendisleri bir araya getirecek. Amerika Türkiye'nin bu planını çözdükten sonra F on altı üretimini durduracak ama Türkiye yetiştirdiği mühendislerin becerisiyle ülkemizi bugünlere kadar getirecek. Kazancın ne kadar büyük olduğunu görebiliyor musunuz? Eğer o gün bu adım atılmasaydı Türkiye jet bir uçak yapmayı bilmiyordu. Ve bu teknolojiyi size birileri öğretmediği sürece öğrenmeniz çok uzun yıllar alacaktı. Yapılmaz demiyoruz, elbette ki yapılır. Ama öğrendiğimize göre en az otuz yıllık bir süreç gerekiyormuş.
Fakat Amerika bu oyuna getirildikten sonra daha doksanlı yılların başına geldiğimizde Türk mühendisleri jet teknolojisini tamamen almış ve bugüne gelindiğinde Türk savunma sanayi, Türk devleti kendinden o kadar emin ki Amerika'ya şunu diyor. Bana F on altı satma. Bana lisans hakkını tekrar onayla. Ben Türkiye'de kendim bunu üreteyim. Bakın, ürettiğiniz şey bir elektronik eşya falan değil. Dünyanın en çok kullanılan ve kusursuz olan bir savaş uçağı. Teknolojisi tabii ki bir Kaan'a göre, bir F yirmi ikiye göre, bir F otuz beşe göre daha düşük. Ama sınıfının en iyisi. Dünyada en çok kullanılan uçak. Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Türkiye'ye gelen F on altı üretecek olan şirket yetkilileri gelip tesisleri incelemişti.
Hı hı.
Burada yapabilir mi?
Yapabilir miyiz?
Yani benim gördüğüm e, Türkiye sıraya girmek istemiyor. Yeni alınacak olan, e, üretime girecek olanların tamamının buraya gelmesini istiyor. Burada yapılmasını istiyor. E, bu imkan ve kabiliyet var. İkincisi de zaten modernizasyon faaliyetleri Türkiye'de yapılacak.
Hı hı.
Yani onların ekipmanları işte yetmiş dokuz tane blok kırk ve elliyi Viper seviyesine çıkartacağız.
Hı hı.
Bu arada blok otuzların şu anda e, özgürleştirme projesi devam ediyor. Ve ilk yapılanlarda silahlı kuvvetlerine teslim edilmeye başladı. Müjdesini de öyle vereyim ben size.
Hı.
Yani F on altıda yalnızca beklemiyoruz.
Hı hı.
Bir taraftan elimizdekileri özgürleştiriyoruz. Bir taraftan milli muharip uçağı yapmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Bir tarafta Hürjet'i e, artık e, seri üretim aşamasına getirdik.
Hı hı.
Bir taraftan Kızıl Elma bu sene e, seri üretim aşamasına geçecek. Anka'da seneye e, seri üretim aşamasına geçecek. Yani filomuza platform olarak katacağımız e, onlarca uçak önümüzdeki sene peyderpey e, hayata geçmiş bir şekilde göreceğiz.
Hızlıca.
Yani biz şeyi beklemiyoruz. Yalnızca F on altı gelecek üzerine bir hayal kurmuş değiliz yani.
Hı hı.
Yolculuğumuzun bir parçası F on altı ama asıl büyük parçası yerli ve milli e, uçaklarla bu yolculuğu devam ettirebilmek.
Hı hı.
Bakın yalnızca bizim eğer F otuz beş projesine girmiş olsaydık, uzun yıllar boyunca F otuz beşe eğitim, e, alma, motor ve diğer bakımlar dahil olmak üzere bize maliyeti ne kadardı biliyor musunuz? yüz milyar dolardı.
İyi oldu diyorsunuz yani.
Yok yok yani elli milyar dolar size çok böyle büyük bir rakam gibi gelir.
Hı hı.
Biz yalnız F otuz beşleri alıp yani o kadar da böyle beş yüz tane falan almayacaktık yani.
Evet.
Kısa küçük bir miktar alacaktık. Onun Türkiye'ye maliyeti uzun boyunca kullandığı bölüm boyunca toplam maliyeti tam yüz milyar dolardı.
Hı hı.
Rakamın korkunçluğuna bakar mısınız? Eğer Türk devleti F otuz beşleri envanterine katsaydı yüz milyar dolar gibi bir para cebinden çıkacaktı. Öyle taksitli falan da değil. Nakit olarak cebinden bu para çıkacaktı. Bitmedi. Uçağın motoru dahil birçok kritik yedek parçası da Amerikalılar Türkiye'de bir tamir bakım üssü kurarak orada büyük bir depo inşa ederek yedek parçaları orada kilitli bir depoda tutacaklardı. O üssü de yöneten Amerika olacaktı. Türkiye'nin yedek parça ihtiyacı olduğunda Amerika onay verirse o üstten parçalar çıkartılıp Türk mühendislerine teslim edilecekti. Aşağılamaya bakar mısınız? Uçak sizin ama sizin değil. İsteklerini yapmadığınızda ben sana yedek parça vermiyorum dediği anda uçakların işi bitti. Ayrıca her uçak havalanmadan kalkmadan önce yine Amerika'dan kalkış kod izni istenecek. O kod numarasını Amerika vermediği sürece eğitim uçuşu dahil hiçbir şekilde o uçakları havalandıramıyorsunuz. İşte Türkiye bunun için F otuz beş projesinden kendini attırdı. F on altılar için de bugün pazarlık yapılırken dikkat ederseniz bana uçağı verme diyor. Pazarlık ettiğimiz sayı kadar lisansı bana tekrar ver. Senin gözlemci mühendislerin ve şirket yetkililerinde gelsin. TUSAŞ'ta F on altıları ben üreteceğim. Hem sıra beklememiş olacağım. Çünkü F on altılarda şu anda sıra var. Lockheed Martin yetkilileri de buna sıcak baktığı söyleniyor ama öyle de böyle de Türkiye burada üretilmek üzere bu anlaşmayı kabul ettirecek gibi görünüyor. Çünkü Türkiye kumanda kendi elinde olmadığı sürece bu işe girmez. Geçmişte bunun acısını çok çektik. Bizim ürettiğimiz, bize sattıkları uçaklarda yazılım da kendi ellerindeydi. Kumanda da kendi ellerindeydi. Yunan uçaklarını dost uçak olarak bile görüyordu. Bunun anlamı şu: ateşleme düğmesine bastığınızda uçağın füzeleri, bombaları ateşlenmiyor. Aynı zamanda Yunanistan'a verdikleri yazılımla da Türk uçaklarını düşman uçağı olarak görebiliyordu. Kısaca her kumanda ellerindeydi. Ama Türk mühendisleri F on altının bütün yazılımını baştan aşağı yerlileştirme olayını doksanlı senelerde başarmıştı. Hatta bunu yapan iki mühendisimiz de FETÖ eliyle suikaste uğramıştı. Peki Türk savunma sanayi sadece F on altıya mı odaklı? Elbette hayır. Zaten İsveç olayı sonrası Amerika bu işe onay vermeden önce Sayın İsmail Demir'in anlattığı üzere bütün modernizasyonlar başlamıştı. Ama Türkiye daha büyükleriyle oynuyor. İşte Kaan ortada. Hürjet, Kızıl Elma, Anka üç gibi savaş doktrinini yeniden değiştirecek hava araçları ortada. Sayın Yaran'ın da dediği gibi süreç o kadar hızlı ilerliyor ki dün tanıtılan bir uçak kısa süre sonra seri üretime geçebiliyor. İşte Hürjet daha geçtiğimiz aylarda test uçuşunu yapmasına rağmen artık seri üretime hazırlanıyor. Anka üç deseniz, Kızıl Elma deseniz ona keza. Kısaca önümüzdeki bir yıl içerisinde Kaan hariç neredeyse hepsi seri üretime başlamış olacak. Şimdi bu kadar hızlı yürüyen savunma sanayi ekibi, o mühendislerimiz, o profesörlerimiz hızlı bir girişimde bulunarak Kaan projesini daha öne çekemez mi?
Neticede prototipin uçmasını iki bin yirmi sekiz diye bekleniyordu. Bütün dünyada bunu böyle biliyordu. Emin olun ki seri üretim süreci de hızlanacaktır. Çünkü TUSAŞ ilk defa uçak yapmıyor. Onun için dünyanın en teknolojik uçağını hiç zorlanmadan havalandırabildi. Daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi beş yıl içerisinde dünya Amerika'yı değil Türkiye'yi konuşacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.